Ee, bulamadık bir çırak. Gördün mü? Ama merak etme Bülbül. Evelallah bu titrek eller seni de tamamlar. Sen de bizi hemen öldürdün be Bülbül Efendi. Dur bakalım. Bu sanatı öğretmeden hiçbir yere gitmek yok.
Anadolu Sigorta Bir Usta Bin Usta projesiyle bir usta anlatıyor, bin usta yetişiyor. Onlarca Türk sanatı kaybolmaktan kurtuluyor. Çünkü Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.